Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın 2021 yılında yeniden başlattığı 6 milyon tek yürek kampanyasına hayırsever vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Yavaş kampanya hakkında yayınladığı yeni mesajında Ramazan ayında her gün 20 bin vatandaşımıza iftar ve sahur yemeği sağlıyoruz. İftarver.com sitemizde hala alınacak çok yemek, çalınacak çok kapı sizleri bekliyor dedi. Kampanyaya sadece Ankara'dan değil, diğer illerden de hayırsever vatandaşlar yoğun ilgi gösterirken Belpa mutfağında hijyenik koşullarda pişirilen İftar ve sahur paketleri evde yemek yapacak kimsesi olmayan ya da dışarı çıkamayan 65 yaş üstü vatandaşlara, kronik hastalara, engellilere, dar gelirli ailelere ve müzisyenlere ulaştırılıyor. Bu kapsamda başlatılan kampanyaya Düzce'den de maddi destek verildi. Siteden alınan bilgilere göre Düzce merkezden 28 kişi 282 paket ile Akçakoca'dan 3 kişi 48 paket ile, kaynaşlıların 2 kişi 2 paket ile, çilimliden 1 kişi 1 paket ile olmak üzere toplamda 34 kişi 233 paket ile kampanyaya destek verdi.